Sus ağzını sikerim bak.
<laughs> İşte hep Yusuf. Sanki açıkta birisi var. Kemerden kaçtı o.
B iki de var.
Kemerdeydi Morfiyen. Basaya kaçmış. Sönün solunda Avrupa. Öldü. Kutu arkası. Oha. <laughs> Rip adam vurdu lan. Oyuncu ya. sıfır on üç gidiyordu amına.
Bot canı vurdu amına.
Arkamdan vurdu kalleş. Açıkta adam var. Amına kodum lan nereye pusmuş? Rip gel Rip.
Nereye kaçtı oğlum bu?
Rip. Ya oynayacağın oyunu. Balkonda.
Amını siktiğim. O sevsek mi nereye kaçtı?
Kaçtı o kemere.
Lan nereden vurdu o beni?
Ulan kodum botu gene pusmuş ya B bire.
Kemer.
Kemerden.
B ikiden açılıyor habire. En son açılıyordu. Kendi rampası.
Ananı dikeyim. Nerede? Ben diyorum o kör. Kör.
Oğlum ben orayı tutmuyordum ki.
B birde.
Sus.
Hele.
Öyle hoplama canım. Altına bir şey girerse bağırırsın. <laughs> Yusuf niye adamlara öyle laf söylüyorsun lan? Kafana göre oynuyor ya. Taktiksiz oynuyor zaten fark ettiysen. Kafana göre oynuyor.
Ya bunlar her köşeye pusmak zorunda mı ya?
Ay! Ben Rip'i izleyeceğim.
Arkamdan geliyor.
Delik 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 delik. Rip kolunu sikeyim. Sıktı da gitmedi. Sıktı sıktı. Helal lan sana.
Lan oğlum sus lan bir.
Yusuf, sana bu oyunda hiçbir şey demeyeceğim. Bak takım değişti. Beni geç. Tamam, hiçbir şey demeyeceğim seninle ilgili. Haydi.
Bir sus o zaman.
Tamam lan haydi. Yapacağım zaten. Kim kim bok diyor? B bir B bir B bir. B bir oynayacaklar Yusuf. B iki yokuşu kimse görmedim, dönebilir haberin olsun. Orta kapı düştü.
Karanlık var. Karanlık var iki.
Ananı. Uzun da uzun da B bire girdi ikisi de. Helal. Helal.
Helal.
Hele.
<laughs> Oğlum sen Naruto iki tane adam vurdu. İlk siftahını açtı sonra geri çekildi lan. Wonky B ikide bir tane var. O da sağda. Sağında. Sağında Wonky.
Vurdum.
Karanlık iki.
B iki bende, merak etme. Açık. Kimde?
Karanlık geldi.
Allah belasını versin, gördü bu girdiğini.
Ha- O bu
Onlara nasıl girdi bana girdi bana vurdu?
Oğlum köşede duruyorsun amına koyayım şeyin içinde.
Hadi dönüp dönmez bana nasıl vurdu?
Ne bileyim ben.
Yusuf B biri sağlam tut gözümsün, rushlama, geride oyna.
Oğlum karanlığa girdiniz amına koyayım. Karanlığa gir.
Yo girme, geride oyna.
B iki var mı?
B iki yokuşta kimse yok.
Karanlık bir.
B ikiye ben bakıyorum kardeşim, siz, siz oynayın.
Karanlık bir.
Karşıda. Kutunun orada.
B ikiye bir tane oynuyor.
Anasını. Tövbe estağfurullah. B iki de.
Karanlık düştü düştü.
O da burada, o da B ikide. Yusuf shift'e gitsene. Gidin shift'e git aradan. Lan nereye bakıyordun? Nereden vurdun lan göt? Kutu arkasına bakıyor, solunu vurdu. Kapat lan hileyi.
Can.
<laughs>
Boş konuşma istersen. Aynı gidiyoruz.
<laughs> Geçsene sen şu açıya hele. B iki üç Wonky.
Karanlık boş.
Nerede? Hele.
Çaldı lan. Yavşak.
Kaça kaç gidiyor lan? <laughs>